Sırat Köprüsü diye bir şey var mı? Kur'an'da Sırat Köprüsü diye bir kavram yer almaz. Bunun yerine Sırat-ı Müstakim yani doğru yol vurgulanır. Fatiha Suresinde bizi dosdoğru yola ilet denir. Bu Allah'ın razı olduğu doğru ve dengeli yaşam yolunu ifade eder. Hadislerde geçen cehennem üzerinde ince bir köprü tasviri Kur'an'da yer almaz ve bu anlayış Kur'an'ın açık mesajıyla çelişir. Çünkü Kur'an ahireti anlatırken doğrudan hesap verme, amellerin tartılması ve karşılığının görülmesine odaklanır. Örneğin, kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görecektir. Kim zerre kadar kötülük yapmışsa onu görecektir. Kur'an Sırat-ı Müstakim'i fiziksel bir köprü değil, doğru yaşam yolu olarak tanımlar. Bu nedenle hadislerdeki köprü tasviri Kur'an'ın öz mesajıyla çelişmektedir. Ayetleri yine açıklama bölümüne bırakıyorum. Eğer Kur'an'ı, dininizi ana kaynaktan öğrenmek istiyorsanız bunları lütfen okuyun. Aklını kullanan bir toplum için bunda ders alınacak bilgiler vardır. Selametle.